Merhaba arkadaşlar. Babam bana iki tane çilek almıştı. Ee, ama hazır tabii. Biz büyüttük ama çilekler olmamıştı. Biz büyüttük onları. Şimdi bakacağız. Şu kadar büyüdüler ama üç tane çilek oluştu bile. Bir dakika. Bakın bir dakika. Biri şu. Biri şu. İkisi de şunlar. Şöyle. Ama bu kötü durumda. <laughs> Aa, şu da kızarıyor. Kötü durumda değilmiş. Da doğru. Çilekler çıkarken şey solacak ya. Çiçekler soluyor. Ay soluyor. Ay sonra o çilek çıkınca biz de onu koparınca o solup işte bir daha oluyor. Bakın hatta şu galiba yeni olmuş. Yani o zaman yoktu o ilk aldığımızda. Bakın. O çok güzel gözüküyor.